Coin Mühendisine hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Size bir soru soracağım. Kripto para dünyasında başarılı olmak için sadece bilgi sahibi olmak yeterli mi? Bence yeterli değil. Bizlerin doğru araçlara da ihtiyacı var. Böylece bilgilerimizi düzgün platformlarda kullanabiliriz. Düzgün araçlardan yardım alabiliriz. İşte benim ve birçok kişinin, hatta piyasadaki birçok yatırımcının Binance'i tercih etmesinin nedeni de bu. Binance bu konuda gerçekten aşmış bir kripto para borsası arkadaşlar. Bu videoda neden Binance'i tercih ediyorum onlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce beğeni tuşuna basıp güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Her birini okuyoruz arkadaşlar. Bizim için önemli. Şimdiden beğeni ve yorumlarınız için teşekkür ederim. Birinci nedenim arkadaşlar, Binance güçlü bir borsa. Dünyanın gerçekten de en büyük kripto para borsası. Bunu verilerle karşılaştırarak da görebilirsiniz. En iyi skora sahip borsa. Vadeli de veya spot piyasalarda gördüğünüz gibi son yirmi dört saatte inanılmaz hacimlere ulaşmış. Aynı şey vadeli işlemler için de geçerli. altmış milyar dolarlık bir trading hacminden bahsediyoruz arkadaşlar. Sadece yirmi dört saatte. Tabii ki bu değişiklik gösteriyor ama büyüklük açısından Binance her zaman bir adım önde. Bunun dışında Binance'i büyük yapan şey, listelerin başında olmasını sağlayan şey toplam varlıkları arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yüz milyar doların üzerinde toplam varlıkları var. E bu da yatırımcısına güven veriyor en basit tabiriyle. Ve bu varlıklarını da öyle tamamen B N B Coin'de falan tutmuyorlar. Hani sonuçta kendi tokenları değil mi? İsteseler öyle yapabilirler. Ama gördüğünüz gibi büyük bir çoğunluğu Bitcoin'de ve Tether'de. yüzde on beşi kadarı B N B'de, yüzde onu da Ethereum'da. Yani aslında hep büyük kripto paralara yatırım yapmışlar. Bu da riski düşürüyor arkadaşlar. Benim için ikinci nedense geniş kripto para yelpazesi arkadaşlar. Evet, yelpaze çok geniş. dört yüzün üzerinde kripto para var. Ama böyle scam dediğimiz dolandırıcılık olabilecek tarzdaki projeler listelenmiyor. Yani piyasaya yeni giren biriyseniz ve o yatırım yaptığınız kripto para Binance'de yer alıyorsa bir tık daha güvenli geliyor insana. Daha güvenilir bulunan, farklı bir deyişle tokenomics'i iyi olan projeler burada yer alıyor. Kısacası Binance çok daha seçici bu konuda. Hatta birçok kripto parayı da çeşitli nedenlerden delist edebiliyor. Tabii ki bu dediğim şeyler meme coinlerin dışındakiler için geçerli. Yoksa meme coinler her zaman risklidir ve yüksek volatiliteyle hareket ederler. Ayrıca bu kripto paraları böyle güzelce kategorize de etmişler. Bilgi sahibi değilseniz, kendi araştırmanızı yapabilecek araçlardan mahrumsanız buradan direkt Binance'in Markets kısmından kategorileri görebiliyorsunuz. Hem de en ince ayrıntısına kadar hazırlanmış. Others kısmından daha detaylı olarak da görebilirsiniz. Hatta o kripto paranın alt yapısına göre bile kategorize edilmiş. Mesela B N B Chain'dekilere bakalım. N F T ile ilgili olan projeler mesela burada Çeşitli dönemlerde hype'lar oluyor arkadaşlar. İşte meme coin hype'ı. Bundan yıllar önce fan token'lar hani bir ara çok yükselmişti. iki yıl önce kadar. İşte yine üç dört ay öncesinde R W A coin'lerden çok bahsediyorduk. Diyelim ki o konuya çok hakim değilsiniz. Buradan aslında hangi coin'in o kategoriyle ilintili olduğunu kolayca görebilirsiniz. Üçüncü nedense kolay arayüz. Gerçekten de Binance'in hem web sitesi hem de mobil uygulaması kriptoya yeni giren insanlar için oldukça kolay adapte olmayı sağlıyor. Özellikle de direkt buy crypto diyerek aslında hızlı bir şekilde kripto para bile alabiliyoruz. Panele bile girmemize gerek yok. Bunun dışında zaten bu panel kısmı da oldukça sade. Her şey net bir şekilde ortada. Kripto para alım satımının dışındaki para kazanma metotları da güzel bir şekilde burada kategorize edilmiş. Biz zaten bunları detaylıca anlatıyoruz ama diyelim ki o videoları izlemediniz. Ona rağmen kolay adapte olunabilir bir borsa. Bunun dışında benim sevdiğim özelliklerinden biri bu grafik kısmında TradingView'la entegre bir şekilde çalışıyor olması. Bildiğiniz gibi TradingView'da çok güzel araçlar var. Kendiniz buradan özgürce grafik üzerinde çalışmalar yapabiliyorsunuz. Cetveli var mesela. Fibonacci'nizi çizebiliyorsunuz vesaire. Burada orijinal kısmı var. Binance'in kendi yeri. Burada da zaten çeşitli göstergelere de yer veriliyor. Gördüğünüz gibi hareketli ortalama şeyi var burada. Şöyle açalım. Altta hacim göstergesi var. Daha da profesyonel bir analize girişecek olsanız bile hani direkt buradan değiştirip hızlı bir şekilde TradingView'a geçiş yapabiliyorsunuz. Özellikle kısa dönemli alım satımlar yapıyorsanız bence çok kullanışlı. Binance tüm bunların dışında bir de yüksek likiditeye sahip arkadaşlar. Yüksek likidite ne işimize yarıyor? Diyelim ki alım satım yapıyoruz. Bildiğiniz gibi satıcılar, alıcılar, bunların verdiği fiyatlar bizim satışımızı etkiliyor. Bazen on dolardan satmaya çalıştığımız bir kripto parayı dokuz dolar seksen sentten satıyorken kendimizi bulabiliyoruz. İşte bu likidite az olduğunu gösterir. Yani istediğimiz fiyattan satamama durumu. Ama borsanın likiditesi yüksekse hem de orada çok fazla oyuncu varsa aklınızdaki kripto parayı, hani bu Bitcoin özelinde değil altcoin'lerde de dahil olmak üzere istediğiniz fiyattan rahatça satabiliyorsunuz. Ayrıca Binance'in yine bir güvenilirlik özelliği olarak harika bir token'ı var. Zaten biliyorsunuz B N B. Bırakın en güçlü borsa token'ı olmasını, market cap'i en büyük altcoin'lerden biri arkadaşlar. Şu listeye bakar mısınız? seksen beş milyar dolarlık market cap'i ile Solana'nın bile üstünde. Yani Tether'i saymayalım, bildiğiniz gibi dolar bu. Piyasanın üçüncü sırasında. Şimdi ister istemez şöyle diyor olabilirsiniz. Ben farklı coinler alacağım, B N B almayacağım. Benim ne işime yarayacak bu? Zaten büyük bir varlığı varmış Binance'in gibi düşünebilirsiniz. Ama bildiğiniz gibi kripto para dünyasında tek para kazanma metodu alım satım yapmak değil. Staking yapabiliyoruz veya airdroplara katılıyoruz, projelere önden girişme şansı yakalıyoruz, değil mi?
İşte B N B tutanlara özel Binance'de dönem dönem çeşitli avantajlar oluyor. Bazı borsalarda gerçekten de hani almak istemeyeceğiniz türde kripto paraları alıp tutmak sırf başka bir hani airdrop'tan faydalanmak için biraz can sıkıcı olabiliyor. Ama zaten tuttuğunuz kripto para B N B arkadaşlar. Yatırımcı için inanılmaz bir avantaj. Yani hem güçlü market cap'e sahip bir token tutuyorsunuz hem de bu borsanın token'ını tuttuğunuz için çeşitli fırsatlardan yararlanıyorsunuz. Zaten o fırsatlar oldukça onlara özel videolar yapıyoruz biliyorsunuz. E bunun dışında bir de B N B coin alıp satarken komisyon konusunda çok daha avantajlı bir yol izliyorsunuz arkadaşlar Binance'te. Binance'te diğer para kazanma metotlarının yanı sıra bu alım satım yaparken veya trade yaparken kolay bir arayüz hem de kullanışlı araçlar görüyoruz. Gördüğünüz gibi birden fazla emir çeşitleri olsun. Spot alım satımdan hani böyle vadeliye hızlıca geçmenizi sağlayan bir panel. Mesela bu yeni geldi aslında, çok eski bir özellik değil. Sürekli kendini güncellemesi harika bir şey arkadaşlar. Ve bu panelin tamamıyla kullanıcı odaklı olması harika şeyler. Direkt aklınızdaki şeyi buradan yazabilirsiniz. Biliyorsunuz sadece U S D T ile de almak zorunda değilsiniz. Yine birçok kripto para birçok paritede yer alıyor. İster Türk lirası, ister U S D C, direkt B N B olarak da alım satım yapabiliyorsunuz. Diyelim B N B biriktiriyorsunuz. O halde hani onu önce U S D T'ye çevirip sonra başka bir altcoin almanıza gerek yok. Direkt çevirebilirsiniz. Ve dediğim gibi yüksek likidite nedeniyle fiyatta da neredeyse hiçbir değişim olmaz. Bunun dışında yine Bitcoin'le de alım satım yapılabiliyor. Yani Binance'i kullanıyorsanız alım satım konusunda bayağı bir özgürsünüz. Evet, Binance'i kullanmamın nedeni bunlar arkadaşlar. Gerçekten de evet, bilgi çok önemli ama bu bilgiyi özgürce kullanamayacağınız, rahatça kullanamayacağınız bir platform kullandığınızda özellikle de hani trade yaparken, hızlı alım satım yaparken birçok tuzağa maruz kalıyorsunuz. Boştan yere paranız gidiyor mesela, hatalı veya açık olmayan, böyle anlaşılır olmayan paneller yüzünden. Ama Binance bu konuda gerçekten hakkını yemeyelim, çok iyi. Bu arada yukarıda çıkan kartlar kısmına tıklarsanız iki bin yirmi beş kripto paralarla para kazanma serimizin tüm videolarını görebilirsiniz. Hala yeni videolar yüklemeye devam ediyoruz. O yüzden abone olup zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.